Arkadaşlar hepinize Çamkule Kapalı Pazar alanından selamlar. Şöyle önümde görmüş olduğunuz gibi Bornova'da pazar günleri kurulan pazar artık buraya taşındı arkadaşlar. Yani pazar günleri Bornova'da artık bit pazarı kurulmuyor. Artık yeni yeri burası. Girişi de böyle bir yer arkadaşlar. İlk önce şöyle dışarıdan bir göstereyim dedim sizlere. Üstü kapalı bir pazar alanı. Çamkule Kapalı Pazar Alanı diye geçiyor. Zaten ileride Bornova Belediyesi de yazıyor Çamkule Pazar Yeri diye. Şimdi buraya gelecekler. Çamkule Kapalı Pazar Alanı yazdığı zaman navigasyona direkt konum sizleri buraya getiriyor arkadaşlar. Size kolaylık olması açısından da şöyle bir bilgi vereyim. M T K'nın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bornova istikametinden gelecekler için söylüyorum. M T K'nın içerisinden yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Zaten yol direkt sizi buraya getiriyor. Böyle bir girişi var. Bakalım şimdi hep birlikte ürünleri incelemeye başlayacağız. Salı günleri Bornova Özkanlar tarafında bit pazarı bu arada kurulmaya devam ediyor ama pazar günleri kurulmuyor. Pazar günü sadece burada, salı günleri de orada kuruluyor. Şöyle bir yer burası da.
Belki bana çok uzaktasın.
Ne kadar abi bu? Kaç? yüz lira. Değişik bir ürün. Bu ne abi? Şöyle hemen girişte birkaç değişik ürün beni karşıladı. Abi kolay gelsin. Ne kadar bu?
yüz elli lira abi. Çalışıyor sağlam.
yüz elli lira. Kablosu mu kısa? Ha.
Abi kalın kablo yalnız o, haberin olsun.
Evet.
Ona elektrik değil, ısıtacaktan çalıştırır o yani.
Diyorsun ha. yüz elli lira.
Ötekiler hep ince yani.
Peki abi şu montların fiyatını öğreneceğim.
Bu bin beş yüz bin lira abi.
bin beş yüz bin lira. O motosiklet montu herhalde değil mi?
Evet abi. Motosiklet abi, bu da yabancı kar montu.
Şöyle yakından da göstereyim. Böyle motosiklet montu ihtiyacı olanlar bakabilirler. Gayet de düzgün duruyor ürün.
Abi tertemiz çiçek gibi malda hiçbir şey yok. Bal boncuk mal.
Abi sana da soralım. Şimdi bu pazar geçen haftadan itibaren değil mi?
Evet abi.
Pazar günleri burada kurulmaya başladı. Artık her pazar burada kurulacak bu pazar.
Her pazar burada.
Sen de hep buradasın.
Her pazar buradayız.
Her pazar buradasın. Montlar bin beş yüz bin lira. Şunun için bir geleceğim abi sana. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Ne kadar istiyorsun buna?
Vallahi abi dört yüz istiyordum, üç yüz doksana düştüm.
Bu demir mi?
Demir abi. Yani şey.
Sağlam bir şey mi?
Sağlam abi sağlam. Oturabilirsin. Otur istersen.
Hiç oturmayayım ya. Ama sağlam bir şeye benziyor. üç yüz doksan diyorsun.
Sıkıntı yok ya.
Şöyle göstereyim.
Burada da böyle sprey boyalar, temizlik malzemeleri var. Pas sökücü, yağlayıcı, fren balata, zincir temizleme spreyi, hızlı yapıştırıcılar. Hızlı yapıştırıcılar ne kadar?
yüz lira abi.
yüz lira. Bu büyük olanlar mı yüz lira?
Evet abi yüz lira.
Küçükler ne kadar?
seksen lira abi.
Küçükler de seksen lira. Büyüğü almak daha mantıklı. Burada tıraş makinesi var. Fakirin. Bu çalışıyor mu?
Sağlam abi, sıfır mı?
Ne kadar bunlar?
üç yüz lira. Fakirin set halinde. Onun bütün tarakları burada abi. Set halinde.
Set halinde.
Evet. İnternette bin yedi yüz şu an.
üç yüz lira.
Ne vereyim abi?
Tıraş makinesi amca.
O yüz yirmi abi.
üç yüz lira. O pahalı bir şey normalde orada uygun. Şurada motosiklet pantolonları dikkatimi çekti. Abi bu pantolonlar ne kadar? Pantolonlar. Motosiklet pantolonu. Şu.
bin lira.
bin lira. Şurada bir de deriden bir motosiklet montu var. Monta ne istiyorsun abi? Monta ne istiyorsun?
Takım altı yüz takımı yedi bin lira.
altı yüz takım. Markası ne onun?
Hit yurt dışı.
Bit marka. He. Hem böyle altı var. Hem de üstü.
Yan koruma bantları var. Bu altı.
Hakiki deri herhalde bu. Güzel bir şey. yedi bin lira fiyatı var. Kolay gelsin abi.
Tamam.
Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Eski bir daktilo mu dedim ama metal böyle süs.
Eski daktilo şey metal dekoratif, dekoratif.
Değil mi? Ne kadar bu? dört yüz lira. Bunları kendin mi yapıyorsun?
Altı masa var.
Hazır.
O elli lira.
Şu sepetli motosiklet ne kadar?
üç yüz elli.
üç yüz elli lira.
Bu motorlar
üç yüz elli amca.
üç yüz elli.
Gerçek gibi duruyor ya.
Metal gerçek
O kadar güzel ki. Ütüler ne kadar?
iki yüz elli abi.
Bunlar sıfır mı?
Ama bayağı bir eski yani.
Çok eski bir şey değil mi? Böyle antika tarzı bir ütü diyebiliriz buna. iki yüz elli T L.
O buharlı, bu buharsız.
Bu buharlı mı?
O buharlı, bu buharsız.
Bu buharsız. Bu ne kadar? iki yüz T L. iki yüz T L fiyatı varmış onun da.
Burada bayağı farklı ürünler de var. Tezgahta. Şurada Arçelik'in süpürgesi mi? Buna ne istiyorsun abi? üç yüz lira.
Çekişi falan gayet güzel.
Efendim?
Çalışması gayet güzel.
Gayet güzel çalışıyor, hiçbir problemi yok. Şu da eski bir dikiş makinesi herhalde, değil mi?
Onun devamı orada.
He, orada da arkada şeyi var. Masası falan. O ne kadar masayla birlikte böyle set?
altı yüz.
altı yüz lira. Arkadaşlar pazar daha ikinci haftasını burada yaşadığı için şimdi çok fazla bir tezgah anladığım kadarıyla yok. Aralarda böyle boşluklar falan var. Ama yine tezgahla kurulmaya başlanmış. Şimdi ilerleyen zamanlarda zaten bu pazar alanı oldukça kalabalıklaşır diye tahmin ediyorum. Zaten hem böyle kapalı bir yeri var hem de şöyle ileriye doğru da gidiyor. Aslında alan da oldukça büyük. Buraya da zaten zamanla birçok esnaf gelir diye düşünüyorum. Böyle içerilere doğru girdikçe değişik tezgahlar da var. Ama tabii ki yeni bir yer olduğu için herkes de bilmiyor henüz burayı. Biraz sakin bir pazar ama ilerleyen zamanlarda da burası da bir kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Buraya siz mi bakıyorsunuz? Şurada bir mikrofon gördüm. Ne kadar abi mikrofon? dört yüz lira. Şu şekilde tripodu var. Ürün de güzel duruyor. Radyo ne istiyorsun abi? Çalışıyor mu bu? Radyo yüz lira çalışıyormuş. Kolay gelsin. Valizler ne kadar? altı yüz. Şu üçlü iki bin beş yüz lira. Burada da farklı farklı valizler var. Spor çantalar, valizler.
Yürüyemiyor hayvan diyor.
Şöyle bir gece lambası mı abi bu ya?
Abi onun içine koku koyuyorsun herhalde, hem gece lambası hem şey mi bilmiyorum ben de fazla.
Farklı bir şeymiş.
Evet. Fincanlar ne kadar kardeşim? Hangisi abi? Şunlar. dört yüz olur abi.
Bunun fiyatı ne? Bu ne kadar?
O da dört yüz olsun abi.
dört yüz. Bu öğütücü değil mi ya?
Evet abi.
dört yüz lira fiyatı var. Şöyle yerine koyalım. Değişik bir ürün.
Bu ne abi?
Kameraya şey yapmaz tabii. Kameraya <laughs>
Bu üründen almak isteyenler arkadaşa ulaşsınlar.
Evet, bana ulaşabilir arkadaşlar.
Böyle değişik ürünler var diyor elimizde. Ne kadar bu?
Ne kadar fiyatı? yüz lira olur.
yüz lira. Belki de başkalarına da gösterirsin. Hepsini kullanma.
Yok. Bitirmem lazım suyu şimdi. Çünkü tezgah batırabilir bu.
<laughs>
Pek öyle.
Vallahi farklı bir oyuncak.
Sen asıl jübileyi kaçırdın.
Çocuklar bunu sever ya. Değişik bir ürünmüş. Kolay gelsin amca. Ne kadar bu abi? iki yüz lira. Çok da güzel ha. Bak böyle arkadan çevirdiğin zaman direksiyonda dönüyor. Güneş gelmesin diye bir de böyle perdesi var. Onu da böyle indiriyorsun. iki yüz lira. Bebek arabaları var yine. Yürüteç var. Sen mi bakıyorsun? Ne bu, ısıtıcı mı? Bu, bu şekilde böyle dört tane ısıtıcı. Bir. Ne kadar istiyorsun buna? Farklı bir ısıtıcı. Kaç para?
Yalnız bunun bir tanesi kırılmış.
Hangisi? Yani biri çalışmıyor, öbürleri çalışıyor. Ha, şu kırık.
Çalışıyor, çalışıyor. Bu kırılmış. Çalışıyor, hepsi de çalışıyordu.
Ha, bu kırık olan da çalışıyor.
Çalışıyordu.
Ne kadar bu?
sekiz yüze bırakacağım. bir milyardı. Onu gördüm kırık. sekiz yüze bırakacağım.
Bunu bir yere, bir yere takıyorsun.
Demir yapacağım buraya.
Demir. Ha, bunlar bir de açılabiliyor herhalde anladığım kadarıyla.
Ayaklık yapacağım. Açılıyor. Bu da açılıyor.
Hmm. Bu şekilde dörtlü bir ısıtıcı. Bir de kademeleri de var. bir iki diye. Güzel bir şey. Sende farklı şeyler var amca. Burada bir soğutucu gördüm. Laptop soğutucusu. Bakalım bunun fiyatı nedir? Bir problemi var mı acaba? Ayakları falan var. Çalışıyor. Düzgün duruyor. Amca buna ne istiyorsun?
Ona mı? elli lira.
elli lira. Çalışıyor mu? Ha, şurası bir çıkmış. Bakın. Biraz yamulmuş. Hatta şöyle koyalım da bakalım. Şöyle gayet güzel duruyor. Böyle bir ürün. elli lira fiyatı var.
Burada double bir tane teyp var. Nerede?
Nissan'mış abi. Şurada yazıyor bak.
Nissan. Nissan'ın böyle bir double teybi. Bu ne kadar?
Bu mu?
Evet.
Beş.
beş yüz. Bunlar çalışıyor mu? Bilgin var mı?
Hiç yok.
Bilgin yok.
Hiçbirinde yok.
He. Alıp deneyeceksin işte. Laptop var, televizyon var. Televizyonlar çalışıyor mu? Bunu biliyor musun?
Bu çalışmıyor. Onun çiziği varmış.
E, öyle mi?
Ekran çiziği. Murat!
Ekranı mı kırık bunun?
Ne yapıyorsun? Yumurtacı. Yumurtacı. Yumurtacı.
Karanlıkta da gözükmüyor ama.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyi Ali Baba, sen nasılsın? Hani olan nerede?
Olay yok. Ben yatmıyorum.
Burada beşik var yine çocuklar için. Ya aslında böyle dolaşmaya başlayınca farklı farklı ürünler de denk geliyor. Çok değişik farklı ürünler var. Yine böyle çok fazla kıyafet falan satılan tezgahlar da var. Aynı şekilde daha değişik ürünler de var. Şurada bir çanta dikkatimi çekti ama bayağı kullanışlı bir şeye benziyor. Malı da kaliteli bu arada oldukça. Burada valiz var yine. Yani her şey denk gelebilir. Böyle biraz dolaşmanız ve bakmanız lazım. Çünkü gerçekten hiç ummadığınız bir tezgahta aradığınız bir şey bulabiliyorsunuz. Bu pazarlarda böyle bir şey var. Ayrıntılı bakmak lazım her şeye. Kolay gelsin. Ne kadar tost makinesi?
yüz elli lira abi.
yüz elli lira. Çalışıyor mu abi bu?
Abi onu ben aldım bilmiyorum ben.
He, bilmiyorsun. yüz elli lira. Denemek lazım. Tuşlu telefonlar var burada ya. Bunlar çalışıyordur herhalde.
Valla bir tanesi çalışıyor bunlar.
Hangisi çalışıyor abi?
Ahmet, bu çalışan hangisi bu tuşlu telefonlardan? Çalışıyor da çalışıyor. Şarja takacak. Bununki de çalışıyor.
Ne kadar bu? yüz lira fiyatı var.
Abi en baştaki çalışıyor metal olan. Orji orji.
Bunun fiyatı ne kadar? yüz elli lira. Kamerası da var.
Çelik abi çelik.
Taş gibi.
Ver yüz lira abi ver. Ver yüz lira.
Ben bakıyorum abi. Fiyatları öğreniyorum.
Bak bakalım abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, sana hayırlı işler.
Burada da ayakkabılar, botlar mı var?
Evet.
Şu ayakkabıya bakayım.
Orijinal Adidas.
Bunlar hep ikinci el mi? Sıfır mı?
İkinci ele sıfıra yakın. İkinci el de sıfıra yakın abi.
Ne kadar bunlar?
üç yüz lira olur abi.
üç yüz lira.
He.
Abi kolay gelsin. Bu senin mi? Şeyi kırık herhalde. Ne kadar bu? yüz elli lira. Su koyuyorsun, paspas yapıyorsun. Sadece şu bir tık kırık. Boy aynası ne kadar? seksen lira boy aynası. Kırık falan var mı? Şöyle kenardan bir ufak bir çatlak var. Kolay gelsin abi. Bu çalışıyor mu? Bilgin var mı? Ne kadar istiyorsun buna? iki yüz lira. Şurada bir çanta gördüm. Çanta ne kadar? yüz lira. Çanta yüz lira. Burada telefon parçaları da bulabilirler değil mi? Sende bayağı bir farklı farklı telefonlar var. Bunları alıp böyle parçalarını kullanabilirler. Bu işi yapanlar. Burada bir tripod var. Bunlar çalışıyor mu abi? Bu çalışıyor. Ne kadar istiyorsun buna? bin lira. bin lira fiyatı var. Ezgi'nin kına gecesi. Şöyle bir çanta gördüm burada. Kim bakıyor buraya acaba? Ne kadar abi bu? Kaç? yüz lira. İçi de astarlı. Güzel de duruyor yani. yüz lira. Bu tezgahta bayağı farklı farklı değişik ürünler var bu arada. Ne ararsanız bulursunuz. Sende her şey var herhalde abi. Ütü, televizyon, bardak, çanak. Her şey var. Şu şey ne kadar? Damat bohçası için kullanılan aparatlar var ya, iki tane.
İkisi yüz elli. İç içe geçiyor onlar zaten.
İkisi yüz elli lira. İç içe geçiyor iki tane değil mi onlar? İkisi yüz elli lira.
Şu ekmek koyma sepeti değil mi? Bunun fiyatı nedir? elli lira. Metal bu arada. Çalışıyor gayet de güzel, elli lira. Eski saatlerden var burada. Şurada bir tane kediyi koymak için kap var. Ne kadarmış acaba? Ne kadar bu? yüz lira. Sağlam mı? Sağlam. Şu kulaklıklar dikkatimi çekti benim. Oldukça da fazla kulaklık var burada. Şöyle markasını da yakından göstereyim sizlere. Bu sarı kulaklıklar ne kadar? Ne? üç yüz lira. Atış poligonlarında kullanılan kulaklıklara benziyor onları. Şuna ne istiyorsun? üç yüz elli. Metal mi o? Hem saat hem böyle bisiklet görünümlü bir dekor. üç yüz elli. Şu kaplumbağa çalışıyor mu acaba ya? Çalışmıyor mu? Bu müzik falan çalıyordu değil mi? He, düğmeleri içine kaçmış. Işık falan veriyor bu yukarıya. Gece lambası olarak da kullanılıyor. Aynı şekilde müzik de çalıyor çocuklar için ama düğmeleri içine kaçmış. Şurada bir sepet dikkatimi çekti. Güzel de bir şeye benziyor. Bir iki böyle ipleri çıkmış ama bazı yerlerinden onlar yapılır yani. Gayet de güzel duruyor. Ne kadar sepet? Sepet yüz lira. Şöyle göstereyim. Karavancılar için önemli bir parça normalde bu. Tenteyi açmak için kullanılır. Abi ne kadara veriyorsun bunu?
Kolu iki yüz lira vereceğim bunu.
iki yüz lira. Zıpkın ne kadar?
yüz lira.
yüz lira. Tek değil mi bu? Tekli.
Tekliymiş de bunun şeyi yokmuş, lastiği. Bilgin olsun ondan.
Ha, lastiği yok.
Ha, lastiği.
Şurada böyle çocuklar için bisikletler var. Traktörü var. Soba ne kadar? Kolay gelsin.
Buyur abi.
Soba ne kadar abi?
O sekiz yüz lira olur abi.
sekiz yüz lira. Var mı bir problemi? Bir problemi var mı sobanın?
Şöyle açayım mı?
Yok yok, soruyorum sadece, hiç açma abi.
Yok. Tertemiz şey abi.
sekiz yüz lira.
Nasıl yerinde de çok yüklediğin zaman sen yapılıyor olarak onu
Burada da farklı var. Burada ısıtıcılar, laptop, matkap, dörtlü göz ocaklar, her şey var vallahi. Bu arada böyle pazarın bir de şöyle alt bir kısmı var. Orada çok fazla bir tezgah yok ama yine de orada da birkaç tane tezgah gördüm. Oraya da ineceğim. Şöyle uzaktan göstereyim. Şu alt kısımda birkaç tane daha tezgah var. Ama genel itibariyle pazarın kurulduğu alan sadece burası. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Yukarıdan şöyle göstereyim. Burada da böyle tezgahlar var. Hemen böyle iniyorsunuz merdivenlerden. Zaten hemen alt tarafta kalıyor burası da. Şurada bir tezgah dikkatimi çekti. Orada bol bol böyle ev aletleri falan satılıyor. Anladığım kadarıyla. Da şuradan bir başlayalım bakalım burada neler varmış. Burada dökme kıyafetler var genelde. Şarj kabloları var. H D M I kabloları var. Abi buna ne kadar istiyorsun?
Abi beş yüz lira.
beş yüz lira.
İçinde ufak da var.
Güzel duruyor bu arada. beş yüz lira fiyatı var. Böyle ikili.
Kanalın ismi ne var? Biz de canlıdayız. Etkileşim olalım.
Hayalet Yaşa.
Hayalet Yaşa. Antika Kasap.
Efendim?
Benimki de antika kasap olarak geçiyor YouTube'da.
Öyle mi? YouTuber'lar çakıştı mı?
Her zaman, her zaman.
Pazar biraz durgun gibi geldi ama daha yeni kurulduğu için değil mi?
Yani normal ikinci hafta.
Çok bir de bilmiyorlar.
İkinci hafta. Geçen hafta bile daha da durgunlardı. Bu hafta biraz daha şey var.
Öyle mi? Ben de dedim yeni pazar alanını bir göstereyim, soruyorlar.
İyi yapmışsın. İyi, hoş geldin.
Hiç yoktan hangi ürünler var? Nerede kuruluyor? Nasıl gidiliyor? İnsanlar da bilsinler.
Tabii ki illa ki.
Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sana da hayırlı işler olsun.
Teşekkürler.
Böyle farklı ayakkabılar var buralarda. Ne kadar bunlar? elli lira.
Onlar uzun bot yüz lira.
Ne?
Botlar yüz, bunlar elli.
Botlar yüz lira. Bunlar da elli lira mı? elli liraya ayakkabılar. Hem böyle sandalet tarzı yazlık
Bedava bedava abi, valla bedava.
alıp giyebilirsiniz.
Bedava.
Burası full elli lira mı?
Evet, su var elli.
Burası full elli lira.
Bu, bu, bu botlar yüz.
Şu botların olduğu bölümde yüz lira. Hatta şöyle yakından da göstereyim botları. Uzun çizmeler de var, kısa botlar da var. Oldukça da güzel ürünler var yani burada. Hatta şunu şöyle bir göstereyim. Şöyle güneş de vuruyor ama umarım net çıkıyordur. Arkadaşlar pazar alanının dışı da böyle bu şekilde. Dediğim gibi buralara da birkaç tane böyle tezgah kuruluyor. Şimdi yeni kurulan bir pazar alanı olduğu için herkes de bilmiyor. Ama yine de oldukça böyle farklı ürünlerin yer aldığı tezgahlar vardı. Ama tabii ki Bornova Bit Pazarı'yla kıyaslanamaz. Orası çünkü oturmuş yıllarca kurulan bir pazar olduğu için herkes de biliyordu. Ama yine de burası da zamanla dolar diye tahmin ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Buranın adres bilgisini de yine videonun açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir de yorumlarınız varsa önerileriniz yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.